2011'de ben romatizma rahatsızlığım vardı ve dizlerim ağrıyordu. Biz romatizma şüphesiyle sağlık ocağındaki aile hekimine başvurdum. Romatizma dedi, ilaç verdi ama benim ağrılar geçmedi. 30 Kasım'da ben acil olarak hastaneye gittim. Ağrı kesici yapıldı. Bu arada ben çok ağrı çekiyorum. Bu arada ben tesadüfen böyle yattığım yerde oynarken göğsümdeki kitleyi fark ettim. İlk tanı konulduğunda bana meme kanserisin. %90 meme kanserisin. Senin 8 ay ömrün kaldı dedi. Ama ben buna inanmadım. 8 ay yani 8 ay ne, göz açıp kapayana kadar geçiyor. Ben hayatı yaşamak istiyorum. Ben çocuklarımı evlendirmek istiyordum. Torun görmek istiyorum. 8 ay benim için kısacık bir zaman. İnanmadım ki. İnanmadığım için, hastalığıma ve 8 ay sonra öleceğime inanmadığım için ben 11 senedir bu hastalıkla mücadele ediyorum. Ve ben o hastanede kaldım. Tek başımayım. Hiçbir zaman kanser hastası olduğumu hiçbir zaman düşünmüyorum. Romatizma diye ben ortopediye gidiyorum ve bana %90 meme kanserisin deyince boşluktayım. Her taraf boş. Kendimi uçurumdan atmışım. Boşlukta uçuyorum. Hastanede kaldım. Hastanede çıktım kapıda, yani oturmuyorum da bir yerde kapıda kaldım. Sadece eşimi aradım. Dediğim tek şey bana meme kanseri dediler. Kansermişim dedim. Eşim de orada kaldı. Hiçbir şey diyemedi. 2011'in Ocak ayı saat 4.30-5 yani 3.30-4 civarı hava simsiyah. O sene bir kış oldu, yerler buz, yürünmüyor. Eşimin sadece bana dedi, akşam eve gelince görüşelim dedi ve ben eve gitmeyi düşünemiyorum. Orada bir yarım saat herhalde o soğukta dışarıda bir yarım saat kendimi toparlamaya çalıştım. Eve gidiyorum, dolmuşta gidiyorum ama hıçkırmamak için kendimi sıkıyorum. <laughs> Yapıyorum sadece. Acil ameliyata karar verildi. Memedeki kitle alındı ve kanser olduğum çıktı. 3 sene sonra tekrar bir metastaz oluştu. Yani beni en çok yoran bu makineler oluyor. Çünkü damar yoluyla ilaç veriyorlar, suya ilaç katıyorlar. Kabul etmedim galiba hastalığı. Ben hasta değilim dedim. Ben ölmeyeceğim dedim. Yani Allah'ın verdiği ömrü sadece Allah bilir. Allah alır diye. Hiçbir zaman moralimi bozmadım.
Eşim çok destek bana. Çocuklarım, annem, kızım, gelinim, damadım hepsi bana çok destekler. Moral bozmamak çok önemli. Psikiyatri desteğiyle bunları da atlattım. Çok mutluyum. Ya ben ölecek gözüyle bakmıyorum kendime. Ben hayatı dolu dolu yaşamayı, anı yaşamayı şey olarak görüyorum. 3 sene çok rahattım. 3 seneden sonra tekrar metastaz yaptı. Tekrar tedavilerle biri kafasını ezdim. Ben senden daha güçlüyüm dedim. 1,5 sene sonra tekrar çıktı. Ben dedim ki ben seni gene yeneceğim dedim. Bu 1,5-2 seneye kadar <laughs> 2 sene oldu. 2 sene önce tekrar bir kafasını gösterince yani ben seni yeneceğim. İmkanı yok. Ben pes etmeyeceğim. Kemoterapi alıyorum ama ya yeneceğim ben bunu. Gerçekten yeneceğim. Eşimin desteğiyle çok yeneceğim. 3 kez yendim. Bu 4. olacak. 4. de yeneceğim. Kendilerini muayene etsinler. 40 yaşından geldiklerinde mamografilerini mutlaka çektirsinler. Yani kontrollerini yaptırsınlar. Meme kanseri oldularsa hiç kafalarına takmasınlar. Gerçekten yenilecek, yani hiçbir hastalık yenilmeyecek gibi değil. Sevdiklerinin yanında olduğu zaman gerçekten baş edebiliyorsun. Ben kovuyorum. Her defasında kovdum. Ama o geri geldi. Ben tekrar kovmaya çalışıyorum. Kovacağım. Yeneceğim ben bu hastalığı. Yani ben hastayım diye hayata küsmüyorum ki. Küsmemeleri gerekiyor. Hayata küsen hayatta kaybediyor. Pes etmeyecek. Küsmeyecek. Hayatını dolu dolu yaşayacak.